Herkese merhaba arkadaşlar. Annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün kışkırtma ile alakalı kesinlikle hiçbir şey yok. Annemler arkadaşlar bu arada şu anda sabah göstereyim. Annemler arkadaşlar babamla birlikte dışarı çıktılar. Onlar da size vlog çekeceklerdi. Arkadaşlar ama çekmek istemediler. Evde de benim çekmeme izin verdiler. Arkadaşlar ben de bugün sizlere hem odamızı yenilediğimiz için bir oda turu çekeceğim. Hem de arkadaşlar aynı zamanda bazı şeylerimi göstereceğim. İşte öyle değişik bir şey olacak. Yani evde yalnız başımızdayız ve ne yapıyoruz artık? Maya da var, yeni kardeşimiz biliyorsunuz ki. O zaman buradan direkt başlayabiliriz. İlk önce arkadaşlar burada yine halımız var. Burası da değişik değil. Yani değişen pek bir şey yok. Buradaki şeyi kaldırdık ve buraya şeyin e, neydi onun adı? Ha, Maya'nın şeyini getirdik. Üste de bütün her şeyleri koyduk. Böyle arkadaşlar. Burada da benim kıyafetlerim falan var. Bu üstteki kombinime bayılıyorum. Bu kitaplarımızı da çok seviyoruz biz. Artık ben de okula başladım biliyorsunuz ki. Bugün sabah okula gitmiştim. Okuldan birkaç saat önce geri döndük arkadaşlar. O videoyu da bugün izleyebilirsiniz annemin kanalından. Benim bir kanalım yok çünkü. Hatta size arkadaşlar çekeyim mi yorumlara siz de yazın arkadaşlar sen, sizce. Ee, ödev, vlog falan böyle şeyler gelsin mi arkadaşlar, yazın yorumlara. Şimdi burada da bazı böyle şeylerim falan var işte. Şu annemin bir şeyleri. Arkadaşlar. Şimdi aşağıya gidelim. Ve kardeşlerime bakalım. Ne yapıyorlar acaba? Aa, merhaba, ne yapıyorsunuz? Abya. Televizyon bakıyoruz. Evet. Aa, bu arada kamera açık. Aa, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet. Film mi izliyorsunuz? Abi sen ne videosu çekiyorsun? Yoksa bize kışkırtma mı yapacaksın? Ya siz niye ikiz gibi habire benimle konuşuyorsunuz? Hayır, hiç kimseye kışkırtma falan yapmayacağım. Bugün evde tek başımızdayız. Öyle bir vlog oluşturmak istedim. Çünkü video fikri bulamadım. Annemden de izin aldım. Anne video çekebilir miyiz dedim. Kardeşlerine kışkırtma bir şey yapmayacaksan çekebilirsin dedi. Ben de o yüzden çekiyorum. Yani kışkırtma yapmayacaksın. Değil mi? Tamam, çekilin. Yapmayacağım.
Zaten yapsaydı burada olmazdı Maya. Ne dedin Leo? Maya ne dedi? Hiçbir şey demedi. Kesin bir şey dedi ama her neyse. Bu arada arkadaşlar biz bu koşu bandını kullanmıyoruz. Çünkü düşebiliriz diye annem izin vermiyor. Annem varken bunun içinde su kaldı mı? Kalmamış. En son bununla shorts çekmişti ya. Aa, bu arada arkadaşlar annem göstermiştir büyük ihtimal, bunları da koyduk bu arada. Böyle değiştirdik. Mutfağımız nasıl olmuş? Bu da annemin gözlüğü. Arada takıyor videolarında görmüşsünüzdür. Bu da bizim köpeğimiz. Ya bu çok tatlı. Bu arada arkadaşlar ben, ben anneme kışkırtma yaparsam bunu annem başka bir yere koymazsa bu dekoru kıracağım. Çünkü annem çok seviyor bu dekorunu. Her neyse. Böyle bir şeyler falan var arkadaşlar işte. Ya ben bugün havuza mı girsem ya? Çok canım istiyor havuza girmek arkadaşlar. Ama annem olduğu zaman gireceğim. Evet, annem olduğu zaman gireceğim. Ee, ben yukarıdayım bu arada. Hatta birazdan... Aa, annemin telefonu buradaydı, doğru. Ben Melisa'yı arayacağım. Annem gelme, gelmemize izin verdi. Tamam mı Melisa'nın? Melisa gelince bizi dışlayacaksın. Hayır, hiç kimseyi dışlamayacağım. Hem Melisa zaten bir on yirmi dakika kalacak. Ona da bir şeyler falan göstereceğim. Yeni şeylerimi. Öyle ondan sonra o gidecek. Siz de sevebilir bu arada. Ben de arkadaşlar şurada Melisa'yı arayayım. Melisa benim arkadaşım. Alo Melisa. Aa evet. Hani ben sana söylemiştim ya dün. Annem izin verdi. Video da çekiyorum. Gelsene ya. Birazcık oynayalım. Benim sana göstereceklerim var. Tamam tamam. Ne zaman geleceksin? Annenlerle mi? Yalnız annenler içeri mi girecek? Ha tamam, girmeyecekse gel o zaman. Tamam, bay bay. Evet arkadaşlar, Melisa'yı aradım şu anda. Bu arada benim daha telefonum yok çünkü arkadaşlar altı yaşındayım. Doğum günüme de az kaldı. O zaman altı buçuk yaşında olacağım. Leo da iki buçuk yaşında olacak. Maya da bir buçuk yaşında olacak. Çünkü bir yaşında. Şu tokayı da taksam, bu annemin de aslında. Taktım, bence güzel durdu. Şimdi ben Melisa'yı bekleyeceğim.
Ah, kapı çalıyor. Aa, Melisa. Aa, merhaba. Aa, merhaba Eva. Arkadaşlar bu arada Melisa. Aa, kamera mı açık? Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendisi Melisa benden küçük bu arada yaşça. Evet. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim mi? Melisa'nın saçı doğuştan böyle tupturuncu. Evet, benim saçım böyle doğuştan. Bak bu da bizim köpeğimiz. Adı ne? Adını daha bilmiyoruz. Arkadaşlardan fikir alacağız. Aa, çok tatlıymış. Şimdi Melisa gel bakalım. Bunlar benim kardeşlerim. Aa, bu Leon'un arkadaşı mı? Bana bu deme. Hayır, o da benim kardeşim. Aa, adı ne? Maya kanalımızda görmedin mi? Ya ben sizin kanalınızı çok izlemiyorum ama. Aa, olur mu öyle şey? Hani siz kanala abone olun bu arada. Birkaç video izledim, çok güzeldi arkadaşlar. Kanala şimdiden abone olmayı ve bu videoyu da like atın lütfen. Benim için. Evet, şimdi burada hiçbir şey yapmayacağız. Direkt bak burada da bizim havuzumuz var. Sen bizim evi gördün mü? Hayır, görmedim. Bak burası böyle bizim ev. Hmm, güzelmiş aslında. Dur şuradan da şu kolyemi çıkartayım. Gel şimdi benim odama çıkalım. Çünkü ikinci katta annemin odaları var. Arkadaşlar bu arada annemler, ben size videoyu kesince aradım. beş dakika sonra geliyorlarmış. Şu anda üç dakika kaldı onların gelmesine. Aa, ben gideyim o zaman. Yok ya, gitme. Gel sana bak harika kombinlerimi göstereyim. Bak bu benim pijamam. Bu da böyle altı. Aa, bakayım altına. Aa, çok güzelmiş. Bak burada da bizim oyuncaklarımız ve kitaplarımız var. Üstte de farklı şeyler var. Aa, şu fotoğraf da ne? Bir dakika. Aa, bunlar ne? Aa, bunlar çok güzel. Bakayım. Selirons konserine mi gittin? Evet, tabii ki de Selirons takımını biliyor musun? Evet, çok sevdiğim bir K-pop takımı hem de. En, en çok ben bunu seviyorum. Evet, takımın lideri olmasa da ben de en çok bunu seviyorum. Çünkü çok güzel. Hatta ben bunun tarzına da bayılıyorum. Harika. Arkadaşlar siz de Strawberry Şeyini izleyin kesinlikle. Tabii ki de gerçekte öyle bir K-pop takımı yok. Her neyse. Bunlar böyle galada çekilmişti. Ben de onların fotoğraflarını aldım. Aa, çok güzel. Şu ne? Bunu biz oynuyoruz. Böyle ışık gibi bir dekor amaçlı. Ha. Ay bu çok güzelmiş. Evet, o da benim oyuncağım. Öf Leo ya, ben çok çıkıldım. Ne yapacaksın? Ya ben birazcık şuralarda gezindim. Tamam. Hı. Öf ya, üstüm zaten mayo gibi. Acaba havuza atlasam mı? Bence atlasam bir şey olmaz. Atlayayım ben en iyisi ya. Aa, Leo! Leo yardım et! Leo! Leo yardım et! Ha, ne oldu? Maya ne oldu? Leo! Maya ne oldu sana? Kurtar beni! Leo! Boğuluyorum. Leo! Tamam, tamam, annemler nerede? Bilmiyorum. Evet Kaan ya, kesinlikle öyle. Acaba çocuklar ne yapıyor? Leo! Ha, bu sesler de ne? Ne oldu? Leo yardım et. Anne! Ne oluyor? Ne oluyor çocuklar? Maya, Maya ne yapıyorsun? Maya dur. Maya. Maya dur. Kaan yardım et. Tamam, tamam dur. <laughs> Maya. Tamam dur. <laughs> Tamam dur, çocuk kusacak. Bir dakika. Mayacığım dur gel. Maya dur. <laughs> Tamam dur, hemen ambulansı arıyorum. Hep bayıldı, çabuk ol. Tamam. Alo, hemen ambulans. Hemen ambulans verin lütfen. Çocuğumuz bayıldı. Evin adresini verin lütfen. Ha, tamam veriyorum, hemen veriyorum şimdi. Verdim. Lütfen gelin. Tamam beyefendi, lütfen panik yapmayın. Biz hemen geliyoruz. Ya lütfen gelin hemen. Çocuk bayıldı. Kaan acele et, bayıldı. Tamam lütfen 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 lütfen.
İyi mi? Kaan bayıldı. Tamam tamam. Tamam dur. Bu Eva nerede ya? Ay. Tamam sen ver ambulansa bindireyim ben. Evet arkadaşlar yine bir boğulma faciası da. Leo da aynı şekilde ameliyat oldu. Ve Maya da maalesef ameliyat oldu arkadaşlar. Ve Maya'yı da ben zaten çıkartamadım. Ayağım takıldı havuzun içine. Birazcık çıkartmakta zorlandım. O yüzden iyice su yuttu. Ama arkadaşlar mide yıkama sonucu suyunu çıkar, suyu çıkarttılar. Zaten bakın şurası. Hemen ben çıkayım. Orada arkadaşlar bir tane serum mu bir bir şeyle arkadaşlar midesini yıkadılar. Evet. Böyle bir video oldu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.